Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çok güzel bir video çekeceğiz. Bakın turuncu kayısılarım. Turuncu iki tane cips. Turuncu bardakta kahvem. Ve turuncu çubuk kraker. Bakın benim üstümde çok turuncu. Bakın tırnaklarıma.
Evet.
Turuncu. Ayak parmaklarıma da sürdüm bakın.
Evet.
Şimdi arkadaşlar ben bunları yiyeceğim.
24 saat turuncu challenge mı bu?
Evet.
Peki.
Keşke saçlarım turuncu olsaydı ama yine de turuncuya benzer bir ton.
Doğru.
Yine de
O yediğin nedir?
çubuk kraker.
Tamam. Şu tabaktakiler nedir?
Kayısı.
Kayısı mı?
Daha kayısı yemiyorum. Zaten sabah bayağı yemiştim. Şimdi de biraz yedim. O yüzden daha midem izin vermiyor kayısı yememe.
Tamam. <laughs> Tamam.
<laughs> Da. Merhaba arkadaşlar.
Bay bay.
Bay bay. Yeni bir videodan sonra hemen yeni videoya başlayacağım. Görüşürüz. Abone olmayı ve bildirimlere tıklamayı unutmayın. Görüşürüz.